Hepinize merhaba arkadaşlar. Vay Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün mister Meat iki oynayacağız. Bugün katil kasap mister Meat'in kaçırdığı kızı Rebecca'yı kurtardıktan sonra Rebecca çok büyük bir kız oldu. Ondan sonra da geçtiğimiz günlerde bir idam davası çıkmıştı. O idam davasında onu yapacağız. Rastgele salladım aman. Yapma yap. Ya. Hadi. The ten and mister Meat. Nebraska. Nebraska'da idam varmış. Uçuyor lan kağıt. Fihi. Katil kasap. Ha bakın bu katil kasap. Gördünüz mü? İşte burada Amerika mı? Bura Amerika mı? Ana kim Rebecca? Bu mu Rebecca? Hayır. Bu mu Rebecca? Ha bu Rebecca. Penitive, penitive, happy, happy falan. Ne diyorsunuz anlamıyorum bacım. İngilizcem iyi ama ben pek anlamıyorum sizi. Okumayacağım yani. Lan ne yapıyorsunuz? El, el, el ele tutuşuyorlar. Oğlum siz çocuk musunuz? Eee? Gidiyor bura nere? Nebraska. E bura nere? Bu kimden böyle sigara içiyor? Alkol mü? O ne lan öyle?
Hello, ladies. Rebecca, isn't you?
Hello in the Rebecca. Yes.
How grown you are already.
Ne diyorsun?
Eight or ten years now.
Oğlum önceki oynadığımız adam bu mu? Oğlum biz sarhoşuz bildiğin. Ya çek şunu. Teşekkür ederim. Hayır. La, lan ne diyorsun sapık adam? Oğlum mister Meat bir de biz sapık mıyız? Oğlum bak yakışıklıymışız lan biz birinci oyunda. Aa dok Profesör Doktor White lan. Aa bu ne? Meyve suyu. Elin niye öyle lan senin?
Two and three.
Hmm, üç, altı, yedi falan diyor.
Good afternoon, everyone. Oh, good afternoon, Susan.
Bu güzel gününüzde diyor Susan diyor. Aa doktor Profesör Doktor White burada da var. Doktor White. Ama ben buna Profesör White diyeceğim. Profesör White. Bak papyonunu düzeltiyor. Herhalde bu bunu seviyor.
Kedi dövüşü yapıyorlar şu an. Bu güzel günümüzde bunları almak ister misiniz diyor. Oğlum ne olduğunu söylemiyor ki. İçmeyinden bu mister Meat olabilir. mister Meat'in kolu gitmiş. Emilia. Oğlum Amelia kim? Sen kimsin? Aa, elini böyle yapıyor. Demek ki bir şey olmuş. İçmeyin lan onları. O zıkkımları içmeyin. Hah içti. Abo abo. İdam başlıyor diyor. Lan! Sen niye atletli dolaşıyorsun lan kıllı? Göbeğe bak. Ne kadar da şişman bir şey. Kayıt alıyor mu? İyi alıyor. Like it up the western eyes. Ha şimdi aydınlandı ya nur gibi. Yan gözle bakma ona oraya. Aa açtı onu. Ana idam ediliyor lan. Ay o kurtuluyor. Lan nasıl? Ana. Ağzını temizliyor. Ana gülüyor bir de. Gülüyor. Aa. Tünelden kaç diyor. Ben ben tüneli mi seçtim ya? Ben helikopter seçseydim. Allah kahretmesin. Şimdi çıkıp yapmaya da o kadar çok üşeniyorum ki biliyorsunuz mu ya? mister Meat buradaydı ya. Bu ne hassasiyet. Düşür şunu. Sensitive nerede? Hah burada. Sensitive. Nasıl çıkacağım? Ha continue. Bu güzel ya. Çek şunu. Lan! Lan size ne olmuş? Suzan? Sana ne olmuş lan? Tipe bak. Haram hayvan olmuş bunların hepsi. Bak o içkiyi içmeyin demiştim. Aa konuşuyor lan bu. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Profesör doktor. Burna bak. Aç şu kapıyı ya. Ya baba baba bak sen. İpneye bak sen. Çık şuradan. Bak sen. İpneye bak sen. Hemen gidiyorlar. Aa domuzun üstüne çıktım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bu komik lan. Hala sigara içiyorsun. Bırak şu zıkkımı Anthony. Bıyıklı ve sigara içiyor. O sigarayı atar mı görürsünüz mü? Alo. Bu da at gibi yerinde duramıyor. Kuduz musun kardeş? Kuduz herhalde. Alt kat diyor. Önce bir alt kata bir bakalım. Alt kat.
Öbür bölüm nerede diyor. Asansör. Asansörle gidelim ya, ben niye merdivenlerden çıkıyorum salak gibi. Ya artır şu hassasiyeti. Böyle ayar yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, üç canım da varmış ya. Çek şunu ya. İpucu almak istemiyorum. Aa, bu kim lan? Sen kimsin? Aa, security. Aa, güvenlik. Yok, bu temizlikçi. Ay ay ay. Kapı var. Kilitli. En üst kata bir çıkalım abicim. En üst kata çıktık. Yangın söndürücü var. Ya tövbe estağfurullah ya. Ne yapıyorsun ya? Neresi açık ya? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Aa, güvenlik yemek yiyor. Seni çarpabilir miyim? Ana! Lan hayvana zarar verdim ya la. Kan tahlili yaptıracaktık kardeş. Değerli baylan kardeş. Şuna bak. Git bir spora, şuna bak. Din din din. Aa, kendine geldi hemen. Bu ne lan? Yok, gerek yok. Bizim adımız yok yine yalnız. En aşağıya atsam şöyle. Attım. Umarım onu alabilirim. Nerede? Anlamıyorum. Alamadım. Hayır. Bak, I D kart orada. Aa, buradaymış ya, alabiliyorum. Aa, aldım. Dinden dan din. Evet, aldık. Tabii guys, hadi. Oğlum ben bunların niye üstüne çıkıyorum? Ne, burada bir şey var, ellemiyorum. Bura açılıyor mu? Aa, açıldı lan ilk defa. Kırık bir cam var. Atla. Aa, atladık hakikaten. Hı, atladık. Bak şunun gibi akıllı değilsiniz ha. Ya çık şuradan. Öbür yerden aç diyor hemen ya. Oğlum bunu da ice cream gibi yapmışlar. Ya çek şunu ya. Lan çeksene ya. Okut şunu. Din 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 din. Okudu evet. Açıldı lan ilk defa bir kapı. Oo reis. Hayırdır? Senin elindeki et büyümüş mü desem? Sen de atleti ters giymişsin. Ne yapsak ki şuradan?
Dur bir şuraya gidelim. Aç kapıyı. Ha. Tamam. Ana bura nere? Aa, sizler kimsiniz? Suçluya benziyorsunuz. Suçlu musun? Aa, bunlar saldırgan galiba. Bana döndüler. Saldırgan mısınız? Saldırgan bunlar. Ne diyeyim? Kaoslara bakalım. Burada bir sifon var. Bu ne, burada bir tane poster var. Yukarıya çıkalım. Oyun bende çok kasıyor ya. Burada Mona Lisa bıyıklı hali. Mona Lisa'nın bıyıklı hali. Aa, buldum lan. Hoca topu aynı little guys. Bu ne burada? Burada da bir poster var. Lan düştüm ana. Neredeyim? Nereye gittim? Aa, bu ne lan? Bu ne? Burada bir şey var ama anlayamadım. Aç şurayı da. Burayı da açamıyorum. Aa, dolaplar açılıyor. Ee, şuralar da var. Locker diyor. Buraya saklanabiliyor muyum? Ya buraya saklanma alanı buraya, anladım. Eee, aa, burada bir şey var. Aa, buraya da saklanabiliyorum. Oğlum bayağı bir saklanma alanı koymuşlar lan bu oyunda. Bayağı bir şey var bu oyunda. Aç çekmeceyi de. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ya bakalım yine de. Burada da bir şey yok. Hiçbir şey yok oyunda. Bu ne? Nasıl kaçacağım ben? Aa, çok kutusu falan var. E ben ne yapacağım şimdi? Aa, kırık bir tane cam var. Anlayamadım, kırık bir cam var. Aç şurayı. Blok. Ay ben nasıl gideceğim? Aha, bu ne? <gasps> Orada bir hareketlilik mi gördüm ben? Ha yok, sifonmuş. Ne yapacağım ben ya? Nasıl çıkacağım? Aha, bu ne? Bunlar ne? Burada da bir şeyler var. Burada da bir şeyler var. Bekleyin.